Merhaba arkadaşlar, Cinema 4D başlangıç eğitimine hoş geldiniz. Ben Videmy eğitmenlerinden Kadir Bayar. Cinema 4D dünya genelinde birçok profesyonel motion grafik ve animasyon tasarımcısı tarafından kullanılan bir yazılımdır. Öyle ki Adobe After Effects ile birlikte gelen Lite versiyonu ile motion grafik ve animasyon çalışmalarının ayrılmaz ikilisi haline gelmiştir. Cinema 4D kapsam ve uygulama bazında hemen her konuda mimarlar, fotoğrafçılar, grafik tasarımcılar, endüstri tasarımcıları, animasyon ve motion grafik profesyonellerine hitap eden Prime, Visualize, Broadcasting, Body Paint 3D gibi içeriğe özel versiyonlarının yanında komple çözüm sunan stüdyo versiyonu da bulunmaktadır. İlk eğitim setinde Cinema 4D arayüzü, 3D sahne ve objeler hakkında birçok konu hakkında bilgi sahibi olacaksınız. Videmy ile iyi öğrenmeler.